Efendim canımın
Söylüyorum arkadaşlıkta. Lego Sefer doksan altı yirmi dokuz.
nasıl?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sokakta Survival serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ve yanımda Berat kardeşim var. Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk dayı.
Arkadaşlar bugün oyunda kasılmaya devam edeceğiz ve evimizin inşaatını bitirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Söyle Behlül, söyle birader.
Bu arada video dışında zombiler bana saldırdı ve bütün eş zırhlarım falan taklaya geldi. O yüzden bir maden şekli artık şart bize. O yüzden bu sefer farklı bir madenden girmeyi düşünüyorum. Nereden girelim abi? Şuradan girelim arkadaşlar. O zaman hadi bakalım. Hop Ender abi ne haber? Dur bakayım.
Berat arkadaşlıkta arkadaşlar
İki, ikidir Ender abi gebertmeye çalışıyorum.
Söyle, söylesen atacağım.
Lego Sefer doksan altı yirmi dokuz.
Şimdi arkadaşlar şuradan direkt girek mesela.
Hepsi küçük değil mi?
Evet. Lego Sefer her değil.
Ben video dışına girmeyi denedim biraz.
Lego Sefer
doksan altı
Burada yorumlara yazın video fikrinizi falan.
doksan altı yirmi dokuz evet.
Hop demir bulduk.
attım.
Tamam bekle kabul ediyorum.
Kardeşim şimdi biz e, örs falan da yapacağız değil mi? Onun için de demir bulmamız lazım.
Aynen abi.
Oğlum biz ilk başladığımızda böyle oyunu hemen bitireceğiz diye yapmıştık ya. Onun gibi ciddi ciddi bitirelim bu arada. Mesela bugün direkt başlayalım öyle. Hop değişik bir maden geldi. Hiçbir şey yok.
Evet lan biziz.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsunuz?
Acaba ben madene indim. Öyle. İniyorum yani. Kaçtayım? kırk yedideymişim. Hop kim geldi dayı?
Benim.
Ben geldim.
Oha herif yan bilgisayardan geldi. Hop altın buldum. İşimize yarar mı?
Hacı ben iki dakika A F K.
Tamam. Şöyle bakalım. Şurada biraz daha şey bulalım. Burada biraz da levele falan ihtiyacımız var. Arkadaşlar iyice bir böyle setimizi falan çekelim. Dünya turuna çıkacağız. Oradan da bir köy bulup büyü işine falan gireriz değil mi?
Acı dünya turu dediğin ne ki biliyor musun? Ben otuz bir.
Zırt.
<laughs> Zırt.
Zurna dürüm.
Hadi bakalım, iyice kasıldık. O ne lan? Niş. Arkadaşlar şuraya bir fırın şekli mi yapsam, ne diyorsun? Demir kazma olayına geçelim bence. Şuradaki boşluğa koyacağım direkt.
Aa, Behlül abi yine geldi.
Oy Behlül abi. Şimdicik. Oğlum geçen bölüm çakıldan şey yapmaya çalıştım yanlışlıkla. Fırın yapmaya çalıştım çakıldan.
Çakıldan. Obo.
Çakılım.
Yani böyle bir loopluk görülmedi değil mi?
Kanka oyunu bırakır mısın lütfen?
<laughs>
Acaba ses, ses olmadan oynasam ne olur?
Bir şey olmaz dayı.
Aga.
Hadi bakalım. Setimizi de çekmeye başlayacağız yavaştan.
<laughs> Behlül küstü.
<laughs> Rage quit attı. Bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Oruç tutan herkesin orucunu Allah kabul etsin diyoruz. Şimdicik. Ben değişik madenler buldum. Orada araştırmaya başladım. Beracan ne diyorsun?
Hayırlı olsun abi.
Bu arada geçen bölümlerde sen şey demiştin. Ee, yumurtadan müze falan yaparız demiştin. O müzeyi istiyorum abi. Niş. Yapabilir miyiz oğlum öyle bir şey? Ne diyorsun? Kardeşim.
Kanka şu an bir şeyle uğraşıyorum, cevap veremem. Bir saniye bekle, vereceğim.
Hop! Taklaya geldi. Ne oldu lan? Arkadaşlar çok deli savaş dönüyor. Dur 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 dur. Tamam abi dur. Arkadaşlar buradan hemen kaçıp gitmemiz lazım. Yoksa bizi taklaya getirebilirler.
Mama mama altın taş. Başın taş.
Yok. Dur biraz şey meşale yapmam lazım. Buraları aydınlatalım.
Hop şöyle yavaştan da setimizi çekelim arkadaşlar. <clears throat> Behlül'le ışınlayayım ben diyor. Hemen ışınlayayım kardeşim sana. Nether'da doğmuş oğlum herif.
Sen galiba aşk kokuşkosun, kıyamam sana.
Niş. <laughs> Bu arada bayağı da bir taşa ihtiyacımız olacak. Yakında böyle bir şehir olayına girişeceğiz. Yani e, inşaat olayına falan da girişeceğiz. Şimdilik böyle bir gelişelim ilk bölümlerde.
Gel abi gel. Aga beni de T P ederseniz çok mutlu olurum lan. Gece olmuş. Adamlar beni help.
Direkt hemen seni de getiriyorum buraya. Güzel bir maden buldum burada. Birlikte çalışalım.
Hello my. Aga ben gidiyorum.
Nereye gidiyorum babuşka?
Aga Creeper.
Hop.
<laughs>
Aga demir falan var. Aga creeper geliyor galiba.
Demir abi.
Niş. Buraları aydınlatmamız lazım.
Bekleyin abi.
Oha herife bak. La Behlül. Ne oğlum? Herif kayığa bindi gidiyor be. <laughs>
Adam modem üstü götürüyor.
<laughs>
Ya Emo. Kardeşim sen yorulma. Emo. Emo kafanı. Emo kardeşim bin şuna. Emo. Lan Emo.
Dur oğlum dur. Şunları da alayım.
Bin.
Hop. Gönder. Ben gidiyorum birader. Lü.
Oha lan! Oğlum burası nereye düştü lan? Obsidyen falan var oğlum burada. Ya baksana kanka. <laughs> Ne bu?
Dön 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 dön.
Oha tam on bire düştük ha. Tam on bire düşmüşüm dur. Ben buradan kazarım birader.
Aga ben bir proyum. Aga, aga ben selamünaleyküm Em hocam.
Aleykümselam birader. La oğlum blok koyayım diye demiri koydum ben. <laughs> Dur. Hacı şu tepeye çıkıp şunları alalım. Güzel ya, bayağı bir şey bulduk. Hacı crafting table var mı?
Yok.
Şöyle. Hadi bakalım.
Hacı al sana Crafting Table.
Hop. Nereye koydum babuş?
Aa, baka kaldım.
Hadi bakalım. Tam buradan böyle dümdüz kazacağız. Arkadaşlar diamond bulacağız. Bakalım. İlerleyen bölümlerde de netherite olayına da gireriz.
Demir kazma var mı? Var ama nerede? Merhaba, otuz üç yaşım var.
<laughs> Hop. Niş.
Arkadaşlar neredesiniz? otuz üç yaşım var.
Aga ben o tepeye doğru çıktım biraz. O suyun oradan.
Em oyunda, em oyunda, em em oyunda, em oyunda.
Aa, oğlum yarım kalbim var. Vallahi billahi öleceğim şimdi. <laughs> Hop. Lan Beray.
Ne abi?
Emo bir tane vursam bir tane şaplak atsam olur mu? Çok canım çekti. Rops diye vurdu.
At abi.
Ölmedi ya.
<laughs> Can doldurdum acaba vallahi.
<laughs> Aa Emo gel altın bulduk.
Nereden buldunuz? Uuu. Ben de madenci başı gibi geliyorum, direkt alıyorum valla.
<laughs>
Diamond nokta bir. Oha kaçta çıktı oğlum bu? dokuzda Diamond çıktı beyler. İyi. <laughs> Harbi. Ben buradan kasıyordum zaten oğlum. Dümdüz gidecektim. Tamam abi, sıkıntı yok. Oğlum vurmayın vallahi öleceğim şunu.
Ama ben değil aga. Aga bende var torç.
Şimdi on beş tane şey var. Tamam ben seti tamamlayayım o zaman kardeşim. Size de demir kazma yapacağım. Berat sende var mı kazma?
Yok abi.
Alın abi, salladım kazma.
Oha iki tane atmış. Eyvallah abi. Abi al sana altı tane demir. Dört mü altı mı? Bana ver. Al abi at.
Dur be, üstümde gene saçma sapan şeyler var. Salla şöyle. Aga kendime de bir kazma yapayım. Kazmam bitecek. Hatta diamond kazma yapayım mı?
Yap abi.
Hop yaptım.
Behlül abi sen bizi duyuyorsun. Yok.
<laughs> Hadi bakalım şöyle hızlı hızlı kazalım ya. Diamond'la.
Behlül sen hassasiyeti kaçıncı renkte kullanıyorsun? Turkuazda mı kırmızıda mı? Sarı mı? Ben kırmızıda kullanıyorum.
Soru kırmızı şampiyon.
Hadi bakalım, gene kömür çıktı.
Emo ben on levelim bu arada, büyü basarım.
Hı?
on levelim diyorum, büyü basabilirim.
Oy ben de yirmi yedi levelim birader. Hop bayağı bir demir daha bulduk.
Let's go go Nino.
Aga bu arada Minecraft'ın müziklerini seviyorum.
Hı. Anlık hoparlörü olmayan Bero abi Pro.
<laughs> Aşık oldum falan.
Hı.
Artık evleneceğim yani öyle.
Emo ben
<laughs> Bu konu takla yerlere gidiyor ha. Senin mi hoparlör ne iş?
kanka hoparlörü takmayı unuttum.
Ah be. <laughs> Ah be.
Aga cidden.
Zurt. Berat sen de kassana birader ne iş?
Kardeş önden gitme.
Sen de yandan bir yerden kas kardeşim.
Emo, Emo bir bak.
Oha diamond buldu değil mi? Ne oldu abi?
<laughs> Bulamayınca gelen pişmanlık üzüntü.
Aga be dur lan. Bak redstone var burada çıkabilir. Araştırma yapan, yapalım burada.
Tamam. Abla bir daha gelme. Kapıyı da kapasana. Hemen kapatırım.
Dur ben şunları pişireyim abi.
Oy aga benim mouse ilk defa karanlıkta oynuyorum lan. Karanlıkta.
Nasıl oğlum? Nasıl oluyor peki?
Çok yani her yeri seçiyor şey ışık.
Ay. Hacı ben buraya da bir sandık yapayım da tahta yok oğlum üstümde.
Kanka bende var mı? İki tane var.
Tamam salladım ben bunları da. Yani on dört tane daha pişiyor demir.
Kardeş nereye gitti? Memo bir A F K kaldık. Nereye gittin lan?
<laughs> Arkandayım oğlum.
Emo <laughs> öyle bir geliyor ki kanka ışıkta saçıyor ki.
<laughs>
Aga kömürleri al.
Aga sen de alsana.
Aga e, video boyunca A F K kalan beraber pro.
<laughs> Hop. Tamam ben dümdüz gidiyorum. Sen de oradan dümdüz kaz.
Aa, redstone var, redstone var. Aga lapis bulursan bana gel.
Oy.
Lapis bulursan bana söyle.
Kanka lapis buldum.
Nerede?
Kazdım bile birader, atayım mı?
Nerede buldun tam olarak?
Şuradan kazdım işte, burada bir yerlerdeydi.
Nerede mı? Dur.
Hı.
F üç yapıyoruz, tamam mı? Ondan sonra doğuya doğru. bir, iki, üç, dört.
Oy! Harbiden çalışıyormuş lan bu taktik. Helal olsun be. Herif geçen bölüm de aynı taktikte bulmuştu. Berali ne diyorsun? Vallahi iyi. İyi tamam. Lapis taktiği çalışıyor arkadaşlar. Doğrulandı. Berat kardeşim helal olsun.
Eyvallah.
Bayağı bir redstone da çıktı.
Let's go.
Biz bunlardan redstone bloğu yaparız ya. Güzel bir dekorasyon falan olur.
Yani lapis bulursanız bana söyleyin ya. Dört tane daha diyam var.
Tamam sen de elmas kazma yap.
Dur.
Onun üstümde dolmuş ya.
Ice goes on in on in on in on. Kanka ben elmas kazma yapıyorum kendime.
Yap abicim. Gene su sesi falan geliyor. Hadi bakalım dümdüz kazıyoruz abicim.
Bum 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 bum. No, no, no. Emo neredesin kanka?
Uy yanım. Aga kazıyorum öyle de lav çıktı.
X C beş Rally. Emo neredesin lan? Emo Can o. Emo Can. Emo Can ya.
Aga buradayım. Neredesin oğlum sen? Nigit Mare.
Hacı. Emo nereye gittin lan? Daha demin yanımdaydın.
<laughs> Fırınların oraya gittim. La Creeper gelmiş fırınların oraya. Aga be bizim şeyler taklaya geldi.
Aga ben acık. Emo en son sen burada lav bulmuştun. Lav olduğu yere geldim. Şimdi geri dönüyorum o zaman. Emo biz yemek nasıl bulacağız burada? En önemli şey o.
Hacı beş tane var bende.
Tam bir tane versene. Ama hangi etten var? Veya ekmek?
Koyun etiymiş.
Tamam. Koyun eti iki tane dolduruyor değil mi? Benim koyun eti kaç tane dolduruyor? İki buçuk. Tamam tamam ben doyarım.
Bir de iki tane de domuz eti de var.
Tamam bana bir tane domuz eti bir tane de koyun eti atsan yeter.
Tam pişiyor şu an kardeşim.
Emo neredesin lan?
Aga dümdüz gel abi oradan. Bizim fırınların orada.
Ha bir tane domuz eti ver sen. Kanka benim adımı görüyor musun?
La sıkmayın lan oradan. Heh buradayım oğlum işte. Hacı sana iki tane atıyorum al kardeşim.
Aldım kanka bir tane. Koyun eti iki tane doyuruyorsa ben doyururum. Tamam diğerlerini belli at lazım sonra.
Son şunu da aldım tamam. Tamam kazmaya devam o zaman.
Emo gel birlikte gidelim.
Gel abi.
Emo yemek bitince çıkacağız değil mi?
Hı.
Yukarıya.
Aga evimizi falan da bitiririz yukarı çıkınca o zaman.
Bomba kazmışız ha. <laughs> Bayağı bir.
Harbi oğlum, ben gelirken zorlandım bu arada bulmak. Gel gel buradan devam edelim. Burada lav vardı, bir şey çıkabilir.
Tam dur.
Aga. Vallahi benim hiç odunum yok.
Harbi yukarı çıkmamız şart oldu. Artık.
Kemik tozum var, olur mu? Benim yirmi tane. Kanka yap kendine chest.
Aga bizim yer nerede? Ha.
Bak dikkatli ol ama düşme. Ben lavı kapıyorum kanka o zaman, bekle.
Tamam abi. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün videomuz da böyle bitsin arkadaşlar. Diğerki bölüm buradan devam edeceğiz maden olayımıza. Sonra da yukarı çıkıp evimizi tamamlayacağız değil mi kardeşim?
Yeba.
<laughs> O zaman videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşçakalın.
B B B.